Sayıkladım yine gözümde tüter. Hasret vurur cana, ayrılık yeter. Gönül durmaz oldu, tek seni ister. Mevsimler dönüyor, derdim Medine. Cennetin kuşları uçar ravzana, kavuşayım n'olur gönül rızana. Ahmet Mahmut yatar nurlar içinde, yolumu çizmişim senin hizana. Buhar olup girsem senin iline, mukaddes beldende esen yeline, kapılıp dönseydim girdap seline. Mevsimler dönüyor, derdim Medine. Cennetin kuşları uçar ravzana, kavuşayım n'olur gönül rızana. Ahmet Mahmut yatar nurlar içinde, <clears throat> yolumu çizmişim senin hizana. Tan yeri ağrır, gözyaşım dinmez. Ruhum yükseklerden seyreder inmez. Dertliye dermanı kimseler bilmez. Mevsimler dönüyor, derdim Medine. Cennetin kuşları uçar ravzana, kavuşayım n'olur gönül rızana. Ahmet Mahmut yatar nurlar içinde, yolumu çizmişim senin hizana. Cennetin kuşları uçar ravzana, kavuşayım n'olur gönül rızana. Ahmet Mahmut yatar nurlar içinde, yolumu çizmişim senin hizana.